Eşimin hem benim var. Ayrı ayrı tutalım biz.
İddialara göre Ömercan Sırmalı pazar günü öğlen saatlerinde rahatsızlanan eşini Konya Şehir Hastanesi'ne götürmek istedi. Çift hastane yolunda düğün konvoyuyla karşılaştı. Yol istediler ama
Düğün konvoyunda dört şeritli yolu kapattıkları için e, biz geçiş sağlayamadık ve ben kornaya bakıp basıp acil hastaneye gitmemiz gerektiğini söyledim ve yol vermediler. Dedim ki kardeşim bizim acil hastamız var. Siz yolu nasıl kapatıyorsunuz? Dört şeritli bir yol. Bu yolu kapatmaya sizin hakkınız yok dediğimde beni ilgilendirmez, git başka bir yoldan geç, başka yol mu yok diye beni böyle ters ters konuştu.
tartışma hızla büyüyerek kavgaya dönüştü. Önce kendisini ardından da eşini darp etmeye çalıştıklarını ifade eden Ömercan Sırmalı'nın iddiasına göre aracında da maddi hasar meydana geldi.
on on beş kişi benim üzerime saldırmaya çalıştılar ve ben tek başımaydım. Tek başıma ben bunların üzerine yürüdüm. O sırada işte çevredeki vatandaşlar falan yapmayın etmeyin dedi. Ama şahıslar benim üzerime yürüdü. Ben eşimle beraber arabanın içinde olduğum için eşime de rahatsızlık gelecek bir şey olacak diye tekrar arabamın içine girdim. Kapılarını kilitledim. Bu sırada şahıslar arabanın üzerlerine, orasına burasına tekme yumruk atmaya başladılar. Eşimin ayağı olay yerindeyken biraz e, kapı arasına sıkıştı.
Saliha Sırmalı hastaydı. Yaşananlar karşısında panikledi, korktu.
İşte ben zaten o olaydan çok etkilendim. Elim ayağım titredi hatta ilk böyle arabanın etrafını sardıkları zaman her taraftan bir ayrı bir küfürlü söz, şiddet zaten cabası. Bir e, arabanın ayağıma sıkışması, ayağım böyle arabaya sıkıştılar kapının kenarına. Orada bağırıyorum ama hiç kimse bakmıyor. Oradan çok etkilendim zaten. Eşime bir şey olacak diye çok korktum. Çünkü
Olayın ardından darp raporu alan Sırmalı çifti polis karakoluna giderek şikayette bulundu.
Benim hakkımda bir iteleme kakalama olduğu için ben darp raporumu aldım. Eşime darp raporu aldık. İfademizi karakola verdik. Hiçbir şekilde bir şey yok şu anda ikimizde de. Ama e, psikolojik olarak eşim de ben de rahatsız oldum.